Sıktaki güvercin nasıl uçurulmalıdır? Güvercini böyle olanlar, ben kuşumu takladan çıkartamıyorum diyenler kesinlikle bu videoyu izlemesi gerek. %100 çözüm yolu. Cümleten selamünaleyküm dostlar. Güvercin Peşinde kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Dostlar bugün sıktaki kuş iyi midir? Nasıldır? Neler yapılmalıdır sıktan çıkarılmak için? Bunlarla ilgili biraz konuşacağız. Ayrıca bildiğiniz üzere kupaya kuş kaldırıyoruz. Yavaş yavaş. Şu an bir duman erkeğim var. Onu hazırlamaya çalışıyorum. Bunu bir kaldıralım. Bismillah. Bak. Kuş bir de karnı tok dostlar. Allah Allah. Atalım havaya. Kuşumuzu kaldırdık dostlar. Haydi bismillah dedik. Dostlar dün kümese hırsızlar gelmiş. Kümesin tellerini kesmişler. Şurada görüldüğü üzere. Kümesin tellerini kesmeye çalışmışlar. Kümesin kilitlerini zorlamışlar. Tahtalarını falan sökmüşler. Pencerelerin buraları. Şöyle tahta vardı. Bunları sökmüşler, zorlamışlar. Biz de çözümü kuşları götürmekte bulduk. Kuşları buradan kolye dolduruyoruz. Eve götürüyorum akşam vakti. Ondan sonra uçuracağım zaman tekrar getiriyorum. Yani az bir kuş getiriyorum bildiğiniz. Gördüğünüz gibi kümeste hiç kuş yok. Sadece burada uçuracağım kuşları getirdim. Kümesin içi dün felaket şekilde akıtmış. Dün güzel yağmur yağdıydı. Kümesin üstünü yapmadıydık. Bir de ızgaralar yıkansın diye ızgaraları dışarı çıkarttıydım. Gelen hırsızlar sağ olsun ızgaraları çalmışlar dostlar. Yani emek hırsızları yine iş başında. Şu yaptığım güzel burada desen vardı. Süsleme yaptıydım buraya. Şu tahtayı falan sökmüşler. Yani mahvetmişler buraları. Ne anlıyorlar hiçbir fikrim yok.
Buradan emek hırsızlarına sesleniyorum. Allah belanızı versin. Dostlar şimdi gelelim konumuza. Sıktaki kuş nasıl uçurulmalıdır? Sıktaki kuş iyi midir? Kötü müdür? Yoksa kümesten çıkarılmalı mıdır? Bunlarla ilgili biraz soru geldi bana bir tık. Şimdi sıkta kuşunuz varsa, sürekli taklatan, saran kuşunuz varsa ne yapabilirsiniz dostlar? Ben kuyruk çekimine karşıyım. Ben kuyruğunu çekmiyorum kuşların. Genellikle kuyruğunu bantlıyorum. Böyle sıkta kuşunuz varsa, çok taklatan, yerinden kalkamayan kuşunuz varsa böyle kümesinizden 50-100 metre uzağa gidin. Kuşun kuyruğunu bantlayın ama kuş kuyruğunu açamayacak şekilde bantlayın. Çok da bantlamayın aşırı şekilde. Bir ucundan bir sonuna doğru bağlasanız yeter. İple de bağlasanız, bantla da bantlasanız fark etmez. 50-100 metre kümesten uzak bir yerde şöyle 3-4 kere havaya sallayan kuşu, kuş açılsın. Kanatlarındaki pıhtılaşmış kanlar bir düzelsin tekrardan. Kan akışını bir sağlasın. Ondan sonra 3-4 atımda büyük bir ihtimal muhtemelen ilk atımda kuş sağlam düşer yere. İkinci atımlarda biraz biraz daha açmaya başlar. 3-4 atımda kuş kendini açar iyice. Yalnız bunu her gün yapmanız lazım. Yani kuş bir kere uçtu, ben bunu tamam ertesi güne kaldırmayayım, ondan sonra bir daha uçurayım demeyin. <coughs> Pardon. Kuşu her gün uçurmaya şey yapın, gayret edin. Ne demek istediğimi birazdan bir video gelecek. Orada daha iyi anlarsınız sıktaki kuş nedir. Belki bilmeyenler vardır. Çünkü değişik değişik isimleri var. Şimdi ne demek istediğimi orada daha iyi anlarsınız. Dostlar bu bizim sıktaki dumanlımız. Gördüğünüz üzere kuş yerinden kalkamıyor. Sürekli sarıyor. Yani ne yaparsak yapalım. Bak uçamıyor. Gördünüz mü? Anlatmak istediğim bu benim. Bakın. Hemen düşüyor. Dostlar videoda da görmüş olduğunuz gibi dumanlı sürekli takla atıyor. Yerinden kaldıramıyoruz. Anlatmak istediğim bu benim. Yani yerinden kaldıramadığınız kuşu, sürekli taklatan, sıkabilmiş kuşu, çok sıktaki kuşu. İşte böyle anlattığım gibi kuşun kuyruğunu bağlayın. Böyle 50-100 metre uzakta mesela atıyorum buradan ne kadar? Şu direğin orası olabilir mesela. Oralardan boş bir araziden atın. Mesela çatıda besliyorsunuzdur.
Ona nasıl yapabilirsiniz? Sürekli yerinden kaldırın kuşu her gün. Böyle pırıltı pırıltı gösterir gibi aynı şekilde. Benim yaptığım gibi, daha yeni dumanlıyı kaldırdığım gibi. O şekilde kaldırmaya deneyin. Kuşun bu kez o zaman da sürekli kanadına kan gelmeye başlayacak. O zaman da yavaş yavaş uçmaya başlar. Ha, benim verdiğim çözüm neden kuyruğunu bağlamalısınız biliyor musunuz?
Dostlar, daha çabuk.
Çünkü çoğu kişi kuyruğunu çekiyor. Ortadan olsun, ortadan çekiyorlar. 2-3 telini çekiyorlar. Kanı hızlansın, dengeyi sağlayamasın diye. Çoğu hepsini çekiyor yine dengeyi sağlayamasın diye. Ama bu kez ne oluyor biliyor musunuz? Genellikle yavru kuş sıka biniyor. Şimdi yavru kuş olduğu için kuyruğunu çektiğiniz zaman kuşun direkt eke kuyruğu geliyor. Yani kanatlar yavru kanadı, kuşun kuyruğu eke kanadı oluyor. Kuş bu kez strese biniyor. Hem de kuyruk çıkımında olsun kuş full strese biniyor. Ama kuyruğunu bağladığınız zaman, havada açtığınız zaman kuşu, havayı başa başlattığınız zaman kuşu kuyruğunu banttan ya da bağladığınız iple çözdüğünüz zaman hayvanın tülemesinde mesela yavru direkt komple tülemesini atıyor. Yani kuyruğunu da atıyor, yavru kuyruğunu da atıyor, kanadını da atıyor tülemede. Ama çektiğiniz zaman ne oluyor? Kuşun eke kuyruğu geliyor, yavru kanadı kalıyor. Bu kez de orantısız oluyor, kuş strese biniyor. Bunlar da neden böyle durgun? Hiçbir fikrim yok. Kuşlarda hastalık yok ama aşı yapmıştım. Anlamadım. Şimdi dediğim gibi kuşun kuyruğunu hem kökünden bağlayın hem de ucundan bağlayın. Bir 5-6 defa havaya sallayın. Böyle uzak bir mesafede, 50-100 mesafeden, 50-100 metre mesafeden sallayın kuşu havaya. İnanın ki kuş çok güzel açılacaktır. Açıldığı zaman, havaya başa bindiği zaman ya da kuş kendini artık havaya çekmeye başladığı zaman kuşun kuyruğunu çözün. Kuş zaten kendiliğinden uçmaya başlar. Artık hedeften bile kaldırabilirsiniz. Şimdi kuşun kuyruğunu çektiğiniz zaman kuş kendini strese bağlar. Bir taraftan uçum olsun ki hayvan uçacak, bir taraftan kuyruk gelecek. Hem hayvanın zayıflamasına neden olursunuz. Hastalığa sebep açar. Şimdi kümesinizde en ufak mikrop olduğu zaman direktmen kuyruktan bile alabilir yani mikrobu. Bu güvercinler çok hassas hayvan olduğu için her yerinden geçebiliyor yani mikrop. Hem de şu an havalar iyice soğudu. Direkt kuşun kuyruğunun arasından da hava alır. Hava aldığı zaman zaten kuşu hastalandırır, halsizleştirir. Kuş uçumuna da binmez, zayıflık, kuruluk hastalığına sebep olur. O yüzden bence kuyruğunu bağlamalısınız. Yani bağlayıp uçurduğunuz zaman fark etmiyor zaten. Ha, kuyruğunu çektiğiniz zaman da denge sağlayamıyor havada. O yüzden uçuyor. Kuyruğunu bağladığınız zaman da denge sağlayıp uçuyor. Aynı şekilde yani değişen bir şey yok. Kuyruğunu bağlamanızı tavsiye ederim size. Uçmasına yazılı. Bakın bu arka tepe duman erkek çok aşırı derecede sıktaydı. Ben bu kuşu kuyruğunu bantladım. Ata ata uçurmaya başladım. Şimdi o dumanlı yapacağım. Yarın da o dumanı uçurmaya başlayacağız. Kuyruğunu bantlayacağım. O kuşu uçmaya başlayacağım. Peki sıka giren kuş iyi midir? Dostlar, sıka giren kuş tabii ki de iyidir. Ama şimdi her sıka giren kuş da iyi diye bir şey değildir. Yani kuş var, kuşçuk vardır.
İlk başta seyisliğinizin iyi olması lazım. Sonra soy önemli. Şimdi kuş istediği kadar iyi olsun. Sizin seyisliğiniz olmadıktan sonra kuşun içindeki cevheri ortaya sergileyemezsiniz. İlk başta seyisliğinizin iyi olması lazım ki kuşa yön vermeniz lazım. Şimdi sıka giren kuşların %90'ı bence güzel oynuyor. Yani benim kapımda olan kuşlar sıka girdiği zaman ben çok seviyorum. Kaybolma ihtimali var mıdır? Vardır. Yani kaybolma ihtimali yüksektir. Yani normal uçan bir kuşa göre. Kuş sürekli, çünkü neden kaybolma ihtimali var? Kuş sürekli takla attığı için, hani açtınız bir zamandan sonra kuş kendini göğe verdi. Sürekli uçuyor. Uçarken sürekli takla attığı için hayvan gözünün önünü artık görmüyor. Takla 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 arka arkaya takla attığı için nereye gittiğini bilmiyor kuş. O yüzden dolayı bazen gidiyor uzak bir taraflara gidiyor. Bazen gidiyor bir çatıya düşüyor. Bazen gidiyor bir kuşçuya düşebiliyor. Yani o olasılık bir şey. Sürekli yani kaybolma ihtimali vardır tabii ki de. Bizim duman 2 gündür uçmuyordu. Dün bir çakmaklı kaldırdım. Onun videosunu çekemedim. Bir çakmaklı erkeğimiz vardı. Onu da kupaya hazırlıyoruz. O da güzel başladı. Kupaya yazdıracağım 2-3 isim belli oldu. 2 duman bir çakmaklı olacak. Yani kupaya yazıldım ama uçuracağım kuşlar belirsizdi. Şimdi biri bu duman dostlar, erkek. Yani üçü de erkek, 1,5 yaşında olan kuşları kaldıracağım. Kupaya bakalım nasibimizde varsa. Kuşun tabi biraz da kupa işi şansı kuşun içinde olacak o gün. Yani kuşun bir günü bir gününü tutmaz dostlar, bildiğiniz üzere. Sürekli her gün aynı performans sergileyecek diye bir şey yok. Olur o gün kötü gününe denk gelir. Atmaca saldırır, rüzgar olabilir. Yani tabi bunlar da bir ihtimal. Ama biz gene denedik. Yani kupaya yazıldık. Bakalım. Emeğimizi sergiliyoruz. Artık kuş çoğaldı. Şimdi beyaz var, dişi var. Gökbenekli dişi var. Burada deve tüyü var. Arka tepe duman var. Sürekli kaldırdığım. Ön perçem deve tüyü vardı. Dostlar o biraz rahatsız. Onu bugün kaldırmayacağım. İlaç tedavisini aldım. Hemen hasta kümesine ayırdım. Bakalım bunlar da var. Artık yetişemiyorum kuşlara sürekli. Günde en fazla 2 kuş kaldırabiliyorum. Bir sabah bir öğlen üstüne doğru kaldırabiliyorum. Bir de atmaca çok. Sürekli atmaca geliyor. Gökdoğan geliyor. Bir de bu hırsızlık olayından sonra iyice tedirgin olduk. Artık kuşlar da burada değil. Önceden buradaydı. Şimdi ne zaman çalınacak, ne zaman edilecek, belki çalınır, belki çalınmaz diye gene garanti olsun diye kuşları eve aldım. Koliyle götürüyorum buradan, kuşları uçurduktan sonra eve götürüyorum. Ondan sonra tekrar getiriyorum uçuracağım zaman. Hangi kuşu uçuracağım mesela? Bugün çakmaklı uçuracağım. Çakmaklı'yı getiriyorum. Geri kalanı oyunsuz ya da yeni oyuna bilmiş havai başta olan kuşları getiriyorum.
Böyle yani. Bizim duman 2 gündür uçmuyor. Sıra gelmedi bir türlü 2 gündür. Kuşlardan dolayı bir de yağmur yağıyor sürekli. Gördüğünüz gibi yerler falan ıslaktı. Havalar bir tık soğuk gidiyor. Yağmurlardan dolayı da dumanı uçuramadım. Duman çok uçuyor. Saat zaten 2 şu an. 2'de kaldırdım kuşu. Büyük bir ihtimal bir 5'e kadar uçar. Yani yüksek bir ihtimalle 5'e kadar uçar. Şimdi dostlar bir de sıktaki kuş şimdi açıldığı zaman gökyüzünde taklayı kestiği zaman havayı başa vermeye başlar. Eğer havayı başa verdiği zaman inanın ki kuş gerçekten çok güzel oynamaya başlar. Geç oynayan kuş iyi oynar derler. Bakın dostlar bu gerçekten kanıtlanmış bir şey. Geç oynayan kuş erken oynayan kuştan daha idraklı oynuyor. Yani daha şen şakrak oynuyor. Gerçekten bu doğru. Havayı başa verdiği zaman kuştan ümidinizi daha üste sergileyin. Hani havayı başa verdiği zaman kaybolma olasılığı da düşer. Çünkü sıktayken kaybolmayan kuş havayı başa kendini verdiği zaman atmaca saldırır, o ayrı bir konu. Gider başka bir yere atabilir, o ayrı bir konu. Rüzgara kalabilir, düşebilir, o ayrı bir konu. Ama normalde kaybolma ihtimali daha çok düşüktür. Çünkü sıktayken kaybolmamış bir kuşun kaybolma ihtimali havayı baştayken kaybolma ihtimali daha düşük. Ondan sonra kendini yere vermeye başlar. Sefere bindirdiği zaman dostlar oturun da kuş izleyin. Gerçekten çok güzel olur. Bakın ben şimdi bu arka tepe dumanı sıktan çıkarttım. Kuşlar bir tık soluk duruyor. Anlamadım neden olduğunu. Aşı yaptım geçen gün kuşlara. Karma aşı yaptım. Belki ondan dolayı bir dokunmuş olabilir. Ya da havalar bir tık soğuk, ondan dolayı olabilir. Yani kuşlarda hastalık yok şu an. Dumanı ben sıktan çıkarttım dostlar. İnanın ki. Bir haftadır filan sıktan çıktı. Kuş gerçekten kendini çok güzel başladı. Havayı başa başladı. Yeni yeni bir gündür, 1,5 gündür yere düştü. Kuş, bunu sabah ikinden uçuruyorum ben sürekli. Tekrar sıkabilmesin diye. Bunların kanında var. Kuşun kanında vardır genellikle sıklık. Anadan babadan geliyordur. Çoğu kişi kümeste mesela çıkartır. Ya sıka bindi ben bunu uçuramıyorum diyerekten kümesten anayı babayı komple çıkartır. Satar, sahiplendirir, bir şeyler yapar. Ama dostlar inanın ki böyle değil. Gerçekten sıkabilmiş kuş gerçekten daha güzel oynuyor. Şu an havayı başında bu arka tepe duman nasıl diyeyim size 20-25 metre mesafelerini görüyorum. Öbür duman sıkta değildi. Bir günde sıka bindi. Nasıl oldu bilmiyorum. Baba tarafı sıka biniyordu bunu. Anne tarafından değil baba tarafından sıka biniyordu. Kendi de sıka binmiş. Onu da açacağım. Allah nasip ederse bunu da bir gün, 1,5 gün uğraştığım zaman kuşu kesinlikle açarım yani. 10 kere 15 kere havaya atmayla bu kuşu açacağıma inanıyorum. Ben sürekli bütün kuşları, sıktaki kuşları açtım yani. Buna da açacağıma inanıyorum. Bizim şu duman erkek de şöyle bir güzel girse, oynasa kuş kendini uçma dostlar. 2 gündür uçmuyordu.
2 gündür uçumdan sonra kendini iyice uçuma verdi. Hırsızlar gelmiş, kanepeyi falan dağıtmış. Mahvetmişler buraları. Hani arkadan girebilirim bilmem ne. İlaçlar vardı kümesin üstünde ilaçlarım vardı. İlaçları çalmışlar. Yani kümesi temizleyecektim. Kümesin haline bir bakın dostlar. Kümes rezil halde. Kümesi temizleyecektim. Izgaralarını çıkartmıştım. Kümesin altındaki ızgaraları çıkartmıştım. Kümesi temizleyeyim. Izgaralarını yıkayayım tekrardan koyayım diye. Izgaraları dışarı bırakmıştım. Şuraya bırakmıştım. Buradaydı ızgaralar. Izgaraları da çalmış gitmişler. Yani ne yapacaklar bilmiyorum. Artık koliyle kuş getirip götürmeye başladık. Allah'tan evim yakın da ondan dolayı getirip götürebiliyorum. Dişileri hiç getirmiyorum zaten. Dişiler zaten 3-5 tane uçan var. Bu kümesi hiç açmıyorum artık. Hatta bu kümesi belki kaçak kümesi bile yapabilirim. Yani burada yakaladığımız kuşları direkt buraya atabilirim. Bildiğiniz üzere buradaki bir tane gök erkek var. Onu da yakalamıştık. Geçen gün videosu da vardı. Gök yakaladım çok uğraştırdı diye. Hangisi o dostlar? Şuradaki. Bakın tam şuradaki gök. Biraz zoomlayayım görürsünüz. Şuradaki gök. Bunu da geçen gün yakalamıştık. Bayağı uğraştırmıştı. Muhammed'le bayağı iddialaştık. Ki Muhammed'in de dostlar kuşlarını köpek götürmüş. Birkaçı da hastaymış. Geçen gün ilaç verdim. Bir tedavi uyguladık Muhammed'e. Artık adam şey diyor ya, kuşları büyük ihtimalle benim zehirlediler diyor. Çünkü her gün bir tane ölüyor diyor. Muhammed'de 70'e yakın kuş var da. Çoğalt dedi kuşları. 10 tane kuş kalmış dostlar. Yani hepsi gitmiş, telef olmuş. Her gün diyor birinin ayağı tutuluyor, ölüyor diyor. Yani aniden ölüyor diyor. Yani mahallede çekemeyen insan çok. <coughs> Zehirlemiş olabilir kuşları. Yani zehirli buğday atıp zehirlemiş olabilir de. Hayvanın ağzı yok, dili yok. Hani varsa bir sıkıntı sahibiyle görüş. Yani kuşunu suçu ne de kuşa zehirliyorsunuz. Yani böyle insanları da hiç sevmem. Dostlar alabilirsem dumandan da birkaç tane sefer videosu alırım. Videonun arkasına hemen eklerim. Videonun sonuna eklerim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepiniz seviliyorsunuz. Video yararlı bulduysanız yorumlara yazarsınız. Ya da bir yerde takıldığınız zaman yorumlara yazarsınız. Ya da bana Instagram sayfamdan ulaşabilirsiniz. Oradan da bakıyorum. O zaman ne diyelim? Görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.